IEMS Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoda beraberiz. Bugün Şahipçim geldi. Benim 25 senelik müşterim. Artık müşteri demeyeyim, kardeşim. Her çeşit, her model arabasına taktım. Bugün de bu arabayla geldi. Montajını yaptım. Arabamız Mercedes 150. 2 dakika çekiyorum.
Merhaba.
Şahin merhaba.
Merhaba. Merhaba Derya abi.
Şahin dedim, özür dilerim Şahip.
Sıkıntı yok. Merhaba Derya abi.
Şahip, kaç seneden beri görüşürüz?
Abi 2000 yılı seninle tanışma yılımız.
Tamam.
Çok böyle bir pet şişe gibi bir şeyden başladık. Ta bugünlere geldik. Ellerine sağlık. Ben severek kullanıyorum.
Sen de sağ ol.
Belki sen 20 tane araba değiştirdim. <laughs> Hepsini taktım abi.
Aynen aynen.
Yaptım.
Şimdi birazdan tecrübe çıkacağız, bir de düşüncelerini alacağım, tamam mı?
Çok güzel. Allah razı olsun. Şu an Çatalca'dan geliyorum. Yani bunu da takipçilerine söyleyeyim.
Biliyorum yavrum, sağ ol. Reklam oldu.
Tabii yok yok. Çatalca'dan buraya geliyorum.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Yani İstanbul içinden gelmiyorum. Çok kırsal bir alandan buraya geliyorum.
Sağ ol.
Derya abi emeğine sağlık. Ben çok memnun kaldım her yıl. Her yıl araba değiştirdim. Ellerine sağlık. Ve performans olarak da alıştım artık sistemine be abi.
Şimdi dönüşte kullanacağım. Söyleyeceksin.
Eyvallah.
Konuşturacağım seni.
Eyvallah. Abi şüphemiz yok.
Öpüyorum. Sağ ol. Allah razı olsun.
Şüphemiz yok abi. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
Arkadaşlar arabamızı şöyle alıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Biz kardeş kardeş buraya.
<laughs> Kardeş kardeş başım üstüne. Arkadaşlar merhaba. Şahipçimin arabayı montajı yaptım. Tecrübemi de yaptım. Arabadan neler hissediyor bize tek tek izah edecek. Siz de duyacaksınız. Merhaba Şahip.
Evvela takipçilerine buradan selamlar olsun.
Allah razı olsun.
Derya abi bundan evvelki videomda da söylemiştim ama gene teyit manasında söyleyeyim. Ben 2000 yılından beri seninle tanışıyorum.
Evet.
Çok eskiyim. O yüzden evet, sen benim gözümde değerlisin.
Allah razı olsun.
Ben de senin için değerli olduğumu biliyorum.
Başım üstüne ne demek?
Evvela ben 25 yıl içerisinde yani 15 taneden fazla oldu araba değiştirmişimdir. Bir arabam hariç tamamına taktım. O da erken sattığım için sana gelmemiştim.
<laughs> Evet.
Şimdi benim kullanmış olduğum bu araç Derya abi 2011 model B160 boyut. Yani bu sport daha doğrusu sport diyeyim size.
Tamam.
Arabam güzel, güzeldi ama diğer kullanmış olduğum Mercedes'lerden bir farkı var. Şimdi eşim de kullanacağı için almıştım.
Evet.
Bu araç bol gazı seviyor. Çünkü 95 beygir bir araç. Gazı sevdiği için biraz bıktırıyordu. Biraz yığılma yapıyordu bu araba.
Evet.
Ben dedim ki Derya abi bunu görmeli.
Bence de hiç affetmez.
Ve bu arabada LPG sistemi sıfır oldu, yani takılmıştı.
<laughs>
Sistemi 2025'e tamamladım. Hepsini yeniledim. Tekrar attım bir sistemi.
Ben arabada bir enjektör sesi olur, onu bile dahi görmedim. Derya abimle buluştuk, randevulaştık sağ olsun. Sistemi taktığı andan itibaren 5 saniye içerisinde araba çalışmıyor dedim ya. Araba çalışmıyor. Meğersem araba çalışıyor. Sadece enjektör sesi var. İlk defa enjektör sesi duydum arabada. O kadar sessiz.
Sesini azaltma.
Önce bundan Allah senden razı olsun.
Aynen.
Ben yani bunu canı gönülden söylüyorum sana.
Cümlemizden canım benim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yani bunu hiç uzatmaya gerek yok.
<laughs> Allah razı olsun.
Bir kere sistemi gün geçtikçe güncelleştirmişsin. 2000 yılında çok iyi hatırlıyorum, bir pet şişede başladık.
Evet, şaka gibi.
Yani tabii nereden nereye getirmişsin.
Arkadaşlar bu yani öyle bugün 2 günde 3 günde çıkan bir şey değil. İlk pet şişenin içinde başladım.
Tabii tabii biz onu dediğimiz zaman bu arada hatırlatayım takipçilerine abi.
Yani
Ben Çatalca'dan senin yanına geliyorum.
evet, <laughs> evet, evet.
<laughs> Yani şu anda biz seninle randevulaştık ama ben Çatalca'dan buraya geldim. Evvela emeğine çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun canım benim.
Yani insanlara gerçekten çok faydalı bir şey yaptın. Zaten değerlisin ama insanları bu kadar düşünmem ben de daha çok böyle bir takdire şayan durum. Allah senden razı olsun.
Teşekkür ederim.
Ben çok memnunum.
Cümlemizden yavrum.
Ben şimdi arkadaşlar bunu anlatmamın sebebi şu. Ben zaten lezzetini bilmez. İnsan sevmediği yemeğe gelmez.
<laughs> Aynen.
Öyle usta güzel. Güzel güzel yaptıktan sonra Çatalca'dan da gelirsin, Silivri'den de gelirsin, Çorlu'dan da gelirsin. Usta yemeği güzel yapıyor.
Kesinlikle.
Ondan yana sıkıntımız yok. Yani araçlarınızda sıkıntılar varsa muhakkak ki Derya abime gelin. Derya abime istişare edin.
Gelebilirsin.
Sistem taktırmak zorunda değilsiniz.
Başım üstüne. Kesinlikle.
Gelsin kendisi görsün. Her konuda ilgileniyor. Allah ondan razı olsun. Yani gelip arabama çok güzel bakımlar da yaptığı zamanları biliyorum.
Cümlemizden inşallah.
Karbüratör yaptığı zamanları da biliyorum. Sağ olsun. Her zaman için bana desteği oldu. Var olsun, sağ olsun.
<laughs>
Ve arkadaşlar bu araç harbi söylüyorum 10.4'ten aşağısını düşürmedim. Şu anda 6.7.
Evet.
Yani bak şu anda 6.7 gidiyorum.
Gösterebilir miyiz?
Geri kalınca konuşuyorum.
Evet.
Yani ben bu aracı kullandığım zaman en iyi şekliyle ki bu araba CVT bir şanzıman sonsuz 7 ileri ama sonsuz.
Evet, evet.
Yani istediğim şekilde en güzel şekilde kullandım, 7.4'te düşürdüm. Başka da yok.
<laughs> Evet.
Olmadı yani. LPG'yi zaten şey yapamıyorsunuz ama canı gönülden söylüyorum şu anda 6.7 hiç de şaşmadı.
Çok şükür.
Hiç şaşmadı ve arabamda şu anda gazım yok. Ben sistemi bildiğim için sizin için anlatıyorum arkadaşlar.
Hani benim, evet.
Yani normalde ben ne olduğunu biliyorum. Ama ben size anlatmak için söylüyorum.
Evet.
Ustam sağlıklı, sıhhatli. Lütfen bu durumu kaçırmayın.
Evet.
Ustama gelin, araçlarınızı gösterin. Tekrar söyleyeyim, taktırmak zorunda değilsiniz ama bir kardeşiniz, bir arkadaşınız, bir araç sevdalısı olduğunu söyleyeyim ki Mercedes sevdalısıyım, bilir.
Kesinlikle. Evet, aynen.
Birçok değerli servisteki arkadaşlarım da, ustalarım da benim nasıl bir Mercedesçi olduğumu bilir. Size şiddetle tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol canım benim.
Benden bu kadar. Çok fazla söylemeyeyim.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Ağzına sağlık.
Arkadaşlar dizel benzini gazı ayırt etmiyor. Doğru git, Opet'in olduğu yerden döneriz. Dizel benzini gazla ayırt etmiyor. Vereceği gazın miktarını dengeleyerek alt devirlerde istediğiniz torku elde ediyor. Yüksek devirde zaten söylememe gerek yok. Yüksek devirde yakaladığında aynı devirde götürmüş oluyor. Hem yakıt tasarrufu hem performans artışını bariz vaziyette hissediyorsunuz. Hepinize saygılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.